Bütün peygamberler bir meslek üzerine gelmiş. Kimi marangoz olarak gelmiş, kimi terzi olarak gelmiş. Hep ilerlemiş. Allah Azze ve Celle o asrın peygamberini ölüleri diriltecek mucizeyi vermiş. Sihir çok ön plana çıkmış. Allah Azze ve Celle o zaman gelen peygamberi Hazreti Musa Aleyhisselam'a en büyük mucizeyi ona nasip etmiş. Ama ahir zaman peygamberi tüccar olarak geldi. Alimler diyor ki insanlar bunu anlayamadılar işte. Bunu kafirler ele aldı ki bugün dört beş tane aile işte dünyayı yönetiyor. Müslümanların da düştüğü sefalet belli değil mi? Bugün bir meşrubat firmasının sermayesi Afrika ülkelerindeki insanların elindeki paranın bilmem kaç katı fazlası yani. Bugün bu para bir Müslümanda olsa belki bu Afrika'daki bütün Müslümanlara ya da işte Doğu Türkistan'daki, şuradaki, buradaki bütün Müslümanlar zulümden kurtulacaklar yani. Senelerdir Müslümanları işte bir ipin hesabını veremedi işte Müslüman. Aman malının hesabını sana soracaklar. Ettiye tuzluya karışma. Bugün dünyayı kafirler idare ediyor. İmam-ı Gazali diyor ki zenginlik mi eftal, fakirlik mi eftal demiş. Ekseri alimlerin görüşü diyelim. Fakirlik daha eftaldır. E, iki şey müstesna. Birincisi Allah Azze ve Celle bir adamı zengin edecek. Adamın malının varlığı ve yokluğu adam için bir mana teşkil etmeyecek. İmam-ı Azam talebelerine ders verirken diyor biri geldi. Dedi ki imam dedi gemim battı dedi. Elhamdülillah dedi. O kişi gitti diyor bir müddet sonra tekrar geldi ki imam dedi gemi dedi senin değilmiş dedi. Tekrar elhamdülillah deyince adam dedi ki ya dedi gemi battı elhamdülillah, gemi kurtuldu elhamdülillah deyince İmam-ı Azam dedi ki sen gemi battı dediğinde ben kalbime baktım bir sızı var mı? Baktım ki bir sızı yok, şükrettim. Sonra sen geri döndün geldin dedin ki senin gemin değilmiş. Ben kalbime baktım bir sevinç var mı? Baktım bir sevinç de yok. Ona da şükrettim diyor yani. İkincisi mal olacak adamda fakir, fukara ve ihtiyaç sahiplerine yardım eden, onların duasını alan bu ki iki kişi müstesna, fakirlik daha üstündür. E biz böyle mal isteyelim Allah Azze ve Celle'den. Allah yolunda da infak edelim. Hem malın varlığı yokluğu da bizim için bir şey teşkil etmesin yani. Hani Peygamber Aleyhisselam'a sahabe efendilerimiz dediler ki ya Resulallah zenginler aldı götürdü dediler. Fakir muhacirler dediler ki ya Resulallah zenginler sadaka veriyor, zekat veriyor, ümreye gidiyor, hacca gidiyor, infak ediyorlar. Peygamber Aleyhisselam buyurdu dedi ki ben size öyle bir şey öğreteyim ki sizden öncekilere ulaşacağınız ve sizden sonrakilerin size ulaşmayacağı bir amel dedi. Her namazdan sonra otuz üç kere Subhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah, otuz üç kere Allahu Ekber, La ilahe illallah vahdehu la şerike le lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir le tamamlarsanız dedi. Sahabe efendilerimiz dedi ki ya Resulallah bunu zenginler de duydu. Onlar da yapacak deyince Peygamber Aleyhisselam buyurdu dedi ki Allah'ın fazladan kime ne vereceğini dedi ben bilemem dedi yani. Peygamber Aleyhisselam ne diyor? Bir dirhem diyor yüz bir dirhemi geçti diyor. Soruyorlar ya Resulallah bir dirhem nasıl yüz bin dirhem geçer?
Diyor ki bir adamın iki dirhemi vardı, birini Allah yolunda infak etti. Öbürünün de bir sürü malı vardı. Bir miktarını Allah yolunda infak etti. İşte bu bir dirhem o yüz bin dirhemi geçti diyor yani. İnsanoğlunun serveti, sermayesi kadar Allah Azze ve Celle ona bir şeyler soracak yani. Peygamber Aleyhisselam muhacir fakirler zenginlerden cennete beş yüz sene önce gireceğini bazı rivayetlere göre kırk sene hadislerde bize rivayet edilmiş. Şimdi bazı alimlere göre mal ve servet olmayan fakirlerin hesap verecekleri bir dünyalı olmadığı için Peygamber Aleyhisselam demişti ki onlar zenginlerden önce cennete girecek. Ama alimler diyor ki bu genel değil diyor, yani her fakir değil. Çünkü diğer tarafta ne var? Dürüst olan tüccar sıddıklarla, şehitlerle, peygamberlerle beraber haşrolunacak yani. Değil mi? Bir gün diyor İmam-ı Azam'a bir kadın geldi. Dedi ki imam dedi, benim dedi şu kumaşımı dedi alır mısın dedi. Alırım dedi. Yüz dedi dinar verir misin dedi. İmam-ı Azam dedi ki senin dedi malın dedi fazla eder dedi. E iki yüz ver dedi. Yok dedi, yine fazla eder dedi. Üç yüz ver dedi. Yine fazla eder deyince kadın dedi ki imam dedi sen dedi benimle dalga mı geçiyorsun dedi. İmam-ı Azam orada diyor o kumaştan anlayan bir tacir, bir tüccar çağırdı. Dedi ki şu kumaş ne eder? Adam dedi ki bu kumaş beş yüz dinar eder dedi. Kadına beş yüz dinarı verdi ve bu malı satın aldı. Peygamber Aleyhisselam fakirliğin tehlikesini anlatırken neredeyse diyor fakirlik küfüre denk olacaktır diyor. Onun için biz fakirlik istemeyeceğiz. Biz Allah Azze ve Celle'den mal isteyeceğiz, servet isteyeceğiz ve o serveti de Allah yolunda infak etmeyi bize nasip etmesi için dua edeceğiz yani.